Evet arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu video daha çok yorumlara cevaben hazırladığım bir video. Optik doldurmadan ve denemelerin öneminden bahsedeceğiz. Denemelerin önemiyle ilgili söylediğim şeyler biraz yarım kalmış galiba. Tam olarak anlaşılmamış ya da yanlış anlaşılmış. Bunları düzelteceğiz. Hazırsanız başlayalım. Gelelim ilk konumuza. Optik doldurma yöntemi, optik doldurma metodu. Bu neden önemli? Daha önceki videoları izleyen arkadaşlar hatırlayacaktır. Orada bahsetmiştim. İyi bir optik doldurma yöntemiyle, güzel, güzel bir şekilde optik doldurmayla bir sınavda sekiz ila dokuz dakika, belki on dakika arttırabilirsiniz. Ve bu da çok ciddi soru sayısı demek. Yani zamanında ben on on iki dakikada sosyalin hepsini çözüyordum, kırk soru. Şu an sınav sistemi değişmiş tabii, ben tam olarak bilmiyorum, sizin için araştıracağım tekrar ama yani on dakika kırk sosyal sorusu, belki yirmi fen sorusu, on beş, on, on beş matematik sorusu edebilir ve çok değerli bir zaman on dakika sınavda. Bu yüzden optik doldurmaya önem veriyoruz ve ben zamanında benim uyguladığım metodu sizle paylaşacağım. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, uygularsınız, uygulamazsınız size kalmış. Merak eden arkadaşlar için aktarıyorum. Şöyle ki aslında düşününce çok da hani basit bir yolla bu çıkarımlar yapılabilir zaten. Birinin size illa anlatması gerekmiyor. Birinci kuralımız optik doldurmaya optiğin dışından başlayarak içine doğru yol alarak gidiyoruz ki böylece içten başlayıp dışa çıktığımız zaman dışa taşırma olayını devre dışı bırakmış oluyoruz. Dıştan başlıyoruz ve içeriye doğru hızlanıp en ortada noktayı koyuyoruz ve böylece dediğim gibi silgiyle daha az uğraşmamız gerekiyor. Yani olası bir kenara taşırma olayında işte önemli bir sınavda ya bunu silsem mi silmesem mi tarzında herkes düşünüyordur. Buna gerek kalmamış oluyor. Ne yapıyoruz? Dışarıdan başlayıp ortada sonlandırıyoruz o yuvarlağı. İkincisi, ben her sayfa bittiğinde optiğe kodlardım. Bu neden önemli? Ne fark eder diyeceksiniz. Zaten hani arda arda kodluyorsun falan feşmekan. Bu da şu yüzden önemli. Optik kodlamada her zaman aynı hareketi yaptığınız için elinizin aynı kas grupları çalışacaktır. Bu da yirmi yirmi beş tane soru işaretledikten sonra elinizde şöyle bir ne işaretledim ya duygusu oluşturacaktır. Bunu da istemeyiz. Bu da sizi yavaşlatır. Elinizi işte yanlış işaretlemenize, optiği kaydırmanıza, dışına çıkmanıza neden olabilir. Bunu da istemiyoruz. O yüzden bir sayfada dört ila yedi sekiz soru arasında soru bulunur. Bu soruları çözdükten sonra benim optiğim hemen yanında olurdu. Hemen o sayfayı oraya işaretlerdim. Aslında özetle bu ikisi bize hız kazandıran ve hayat kurtaran, on on beş dakika kazandıran yöntemler, benim önem verdiklerim.
Muhakkak ve muhakkak sınav bittikten sonra optiğinizle sınav kitapçığını kesinlikle karşılaştırın. Bu çok önemli. Eğer boş sorularınız varsa, sınav kitapçığında boş soru bıraktıysanız optiğin soru numarasının yanına kolayca silinebilecek ufak bir işaret bırakın. Bu da bana çok yardımcı olduğunu düşündüğüm özelliklerden, hani taktiklerden bir tanesi. Çünkü kitapçıkta soruyu aramak çok uzun sürebilir ama optik önünüzde. Bir baktığınız zaman on, on beş, yirmi, yirmi dört, otuz dört boş. Hemen önünüzde tak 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 geri dönebilirsiniz. Bunu da aklınızda tutun, bir yere not alın. Bence güzel bir taktik. Onun haricinde optikle ilgili bunları söyleyeceğim. Yani ne, ne tür beklentiye girdiniz bilmiyorum ama belki ha, bu, bunun için bir video çektim falan diyen bir ekip olabilir ama umarım yararlı olmuştur. Gelelim ikinci ve benim için daha önemli olduğunu düşündüğüm konu. Denemelerin önemi diye başlık atıyorum ben bu konuya. Şimdi geçen videolarda bahsettim. Sınava hazırlanırken en büyük silahlarımızdan birisi denemeler dedim. Ben çok deneme çözerdim dedim. Denemenin üzerinde bayağı durdum. Bu şu şekilde anlaşılmış. Ya işte ben e, daha on birinci sınıftayım, hiç konu bilmiyorum. on birinci sınıfım eksik, denememi çözeyim. Bana bu çok saçma geldi. Veyahut da işte hiç konusunu okumadığım şeyin, hiç konusunu okumadığım konuyu nasıl sorusunu çözeyim gibisinden soru işaretleri kalmış arkadaşların aklında. Ben de bu konuyu biraz daha detaylandırayım, açayım istiyorum. Şimdi şöyle, biz deneme olacağız. Yani sınav bir deneme. Bize orada soru soracaklar. Bize orada konu sormayacaklar. Bunu da hani söylüyorum, yine belki arkadaşlar yanlış anlayacak ama şöyle söyleyeyim. Soru kalıpları çok benzer. Yıllardır sınav yapılıyor ve o soru kalıplarına aşina olmak çok önemli. Konu öğrenmek tabii ki önemli. Ben size konu öğrenmeyin demiyorum ama on birinci sınıfın sonuna gelmiş arkadaşlardan bahsediyoruz. on birinci sınıfın yaz tatiline girecek veya on ikinci sınıfa gelmiş arkadaşlardan bahsediyoruz artık. Zaten buraya geldiğiniz zaman dokuz, on, on birin konularına az buçuk hakim oluyorsunuz. Yani bir sınavda ya da bir deneme çözümünde, bir soru çözümünde oha ya bu nereden çıktı, ben hiç böyle bir konu görmedim, sanki üç yıldır hiç lise okumuyorum falan, böyle bir izlenimde kalmazsınız. Ya bu konuyu hatırlayamadım dersiniz. Ya hoca anlatmıştı ama bende yok dersiniz. Yani tamamen bilmeme gibi bir şey çok nadir söz konusudur. O zaman yani tamamen bilmiyorsunuz, konu çalışın tabii. Konu eksikleriniz varsa direkt denemeye atılın demiyorum. Ama denemenin önemini ben size şöyle açıklayayım. Ben şöyle yapıyordum. Konuya çok az hakim olsam da, neredeyse hiç bilmiyor olsam da önce bir sorularını denemede karşıma çıkıyordu illaki. Bir sorularını çözüyordum. Test kitabından bir test çözüyordum. Bana o konuyla ilgili ne sorulacak? Bu çok önemli. Neye göre çalışacaksınız? Kitap okur gibi konu okumanın hiçbir mantığı yok. Şu kitaptan bana sınav yapacak olsalar ne soracaklar bana? Benim önce onun örneklerini görmem lazım. on iki tane soru var. Ben bunun on tanesini yapamadım mesela. Bu konunun çok eksik olduğunu gösterir ve o on soru üzerinden ben konuya nasıl çalışacağımı öğrenmişimdir artık. Bu yüzden denemeler çok önemli. Ben ilk başta denemeler önemli derken bunu kastettim.
Çünkü dediğim gibi biz sınav deneme olacak. Bize orada soru soracaklar ve kalıp sorular. Birçoğu aynı. Ya isimler değiştirilir, çok hafif değişiklikler yapılır. Sorular aynı. Fizikte aynıdır, matematikte bütün kalıp sorulardır genelde. Bir iki tane böyle özgün yeni soru gelirse gelir ki o da hani yüzde seksen, yüzde doksan kalıp sorulardır sınavlarda. Bu yüzden öncelikle benim yaptığım denemeyi bir çözerdim. Denemede yüz net, yüz on net yapardım. Ondan sonra orada yanlış yaptığım sorular benim için çok önemliydi. Bana hangi konuyu bilmediğimi, o konunun neresini bilmediğimi ve nasıl o konuyu öğrenmem gerektiğini o sorular anlatacak. O sorular anlatıyordu. Ve ben oradan yola çıkarak eksiklerimi kapatmaya gidiyordum. Gerçekten bazı konuları hiç okumadan sadece testlerle öğrendiğim oldu benim. Matematik için, fizik için geçerli bunlar. Ya soruya gelirsin, çözemezsin. Sonra o sorunun nasıl çözüldüğünü öğrenir, öğrenirsin. Sonra onun gibi on tane soru çözersin. Hiç konuyu okumamışsındır ama o kalıp, soru kalıbı artık senin aklındadır. Sınavda o soru kalıbı çıktığı zaman sıfır konuyla o soruyu çözeceksin. Bu yüzden kesinlikle ve kesinlikle söylüyorum. Benim için her zaman denemeler konulardan çok daha önemli olmuştur. Bu denemelerin önemi konusunda diğer videoda bahsettiğim şekilde hiç yanlış anlaşılmasın, hiç konu çalışmayın demiyorum. Çalışın ama böyle. Şöyle örnek vereyim, mesela matematik, fizik gibi konularda bol soru çözmek size yavaş yavaş o konuyu zaten öğretir. Belki biyoloji, kimya gibi konularda okumak biraz daha önemli olabilir ama yine her zaman deneme önemlidir. Denemede bakarsın, biyolojide hani o konunun neresinden soru sorulmuş, konu, soru nasıl gelmiş, özellikle hangi konulara değinmiş, neresi önemli, bunu öğrenirsin. Sonra geri dönüp de konuyu okurken ha bak geçen çözdüğüm bir denemede bununla ilgili bir soru vardı, demek ki burası önemli. Şu denemede şöyle bir soru vardı, demek ki burası önemli. Ya şurayla ilgili en az on tane soru gördüm, demek ki burası önemli dersin ve oraları öğrenirsin. Anlaştık mı arkadaşlar? Denemelerin önemi konusu da böyle. Evet, optik doldurmadan bahsettik. Denemelerin önemini detaylandırdık, açıkladık ve videonun sonuna geldik. Bu videonun sonunda size şöyle de bir haber vereyim. Yorumlara yazdım ama çok kişi yorumları görmemiş olabilir. Geçenlerde Y G S kırk altıncısıyla buluşma fırsatım oldu diyelim. Kendisiyle de sağ olsun beni kırmadı. Oturduk birlikte video çektik. Daha doğrusu ben yanında durdum. O bize macerasını anlattı. Kendi Y G S macerasını anlattı. Eğer ki o videonun da gelmesini istiyorsanız hızlı bir şekilde bana bunu hissettirin. Videoyu beğenin, altına yorum atın. Ben de anlayayım ki arkadaşlar Y G S kırk altıncısı ile olan sohbetin videosunu bekliyor. Ve hızlı bir şekilde o videoyu atayım. Anlaştık mı? Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın demeden önce her zaman klişemizi de yerine getirelim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve diğer videolardan haberdar olmak için de abone olmayı unutmuyoruz. Ve kendimize iyi bakıyoruz. Görüşürüz.